A T V'nin reyting rekortmeni dizisi Kuruluş Osman yine büyük bir başarıya imza attı. Reyting rekortmeni dizinin YouTube'daki abone sayısı on milyonu geçti. Türkiye'nin YouTube'da on milyon aboneye ulaşan ilk ve tek Türk dizisi olmayı başardı. Kuruluş Osman bu akşam yeni bölümüyle saatler yirmiyi gösterdiğinde A T V ekranlarında olacak.
Gayrı vakit yoktur. Yeni bir nizam kurmalıyız. Yeniden teşkilatlanmalıyız.
Allahu Ekber!
Gaza ateşi yanmış harlanmaktadır babam. Bu ateş kayıları yıkıp ezmek isteyen, çember dağılıp parçalanıncaya dek yanacaktır. Gayrı o vakte kadar durmayacağım. Kayı büyüyecek, büyüyecek. Kayının düşmanları da büyüyecek. Ay maşallah. Haydi o vakit.